Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Alışverişte fiyat kızıştırma, mezatlarda fiyat kızıştırma caiz midir? Bu asla caiz değildir. Bu konuda hadisler sabittir. Bu kızıştırmaya İslam dininde neciş deniyor. Fiyat kızıştırma. Bunu mesela insanlar bir mezat sırasında işte kendi adamları veya alan adama zarar vermek amacıyla araya girip fiyat arttıran, almayacağı ürünün fiyatını arttıran bazı kimseler olabiliyor. Buna İslam dini neciş diyor. Kızıştırma. Bunu insanlar hem karşı tarafı aldatmak veya işte satacağı fiyat üzerinden daha fazlasına satabilmek için bunu yapıyor. Bu asla caiz değildir. Bazı hadislerde bunun faiz gibi olduğu söylenmiştir. Dolayısıyla haramdır. Yani örnek vermek gerekirse özellikle sanal alemde artık bu işler dönüyor. Bazı sitelerde ve Facebook'ta vesaire. Mesela bir kimse mezata ürün atıyor veya canlı yayın açıyor. Kendinden olan bazı kimseler araya girip sürekli fiyat yükseltiyor ki o mal değerinden daha fazlasına gitsin veya kişi zarar etmesin diye araya girip ne yapılıyor? Fiyat yükseltiliyor. Esasen alacak kişi de aldanıyor. Diyor ki ha bu ürüne bu kadar fiyat geliyorsa demek ki talep gören bir ürün. Veya demek ki bu ürünün fiyatı bu. Yani falanca adam da bu fiyatı verdiğine göre ürünün fiyatı bu şeklinde aldanıyor ve satıcı tarafından aldatılıyor. Bu haramdır. Bu caiz değildir. Peki bunu alıcı tespit ederse böyle bir neciş olduğunu, kızıştırma olduğunu malı iade edebilir mi? Evet. Malı iade edebilir. Zararı varsa da o kimse onu karşılar. Herhangi bir işte günümüz şartlarında kargo bedeli vesaire satıcı kimse bunu ödemek zorundadır. Çünkü o adamı ne yapmış oldu? Aldatmış oldu. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.